Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. İki esre, ince harfleri in sesiyle, kalın harfleri in, ın arası bir sesle okutur. Haydi hep birlikte başlayalım. Ha, se, din, hasedin, e, ha, din, ehadin, e, c, lin, ecelin, le, he, bin, lehebin, ecrin, ecrin, yevmin, yevmin, raybin, raybin, beytin, beytin, nurin, nurin. Uzatıyorum arkadaşlar nu harfimi. Cu'in, cu'in, hurin, hurin, kulubin, kulubin, dinin, dinin, e, li, min, elimin, şedidin, şedidin, be, şirin, beşirin, narin, narin, hadin, hadin, adin, adin, nasin, nasin, ilmin, ilmin, mesedin, mesedin, sayyibin, sayyibin, meyyitin, meyyitin, cennetin. Bakın arkadaşlar, burada şeddeli nun var. Şeddeli nun demek birinci nun cezimli, ikinci nun harekeli demektir arkadaşlar. Birinci cezimli olan nunu bir miktar tutarım, genize doğru gönderirim. Diğer N harfimi de bir elif miktarı uzatırım. Cennetin, cennetin, zulümatin, zulümatin, semeratin, semeratin, suratin, suratin.
Kanalıma destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.